Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerden dört bin beş yüz metre yükseklikte iki yüz metre bölü saniye hızla uçmakta olan bir F on altı savaş uçağı şekildeki konumdayken bir bombayı serbest bırakıyor. Bomba bir süre sonra yerde yirmi metre bölü saniyelik sabit hızla hareket etmekte olan araca çarptığına göre X mesafesi kaç metredir demiş. Yani bana diyor ki bu arkadaşım, buradaki aracım belirli bir süre daha yoluna şurada devam ediyor. Ama nereye kadar geldiğini bilmiyorum. Bu da lazım bana. Şuraya da D aralığı dedim. Şimdi bu arkadaşıma baktığım zaman dört bin beş yüz metreden attığı zaman aslında bu adam şu şekilde bir yatay atış yaptıracak. E, yatay atış yaptırıyor muyum? Evet. O zaman benim yatayda alacağım yol bu bombanın ne kadar arkadaşım? X artı D. Şuraları silelim. Gözümüz arkasını karıştırmayalım işlemlerimizi. Hemen gel. Buradaki aldığım yol X artı D kadar. Menzil alıyorum. Hangi hızla alıyorum? iki yüzlük bir hızla alıyorum. Ama ben neyi bilmiyorum? Süreyi bilmiyorum. O zaman süreyi bulmam için kimi kullanacağım? dört bin beş yüz metreyi. O zaman geldim. Kime bakacağım? H eşittir beş T kareye bakayım. H dediğim ne kadar? dört bin beş yüz metrekare. Ne o metrekare dedim ya. Alana gittik. dört bin beş yüz metre. beş T kare. beşe bölersem dört bin beş yüzü burası kaç yapar? dokuz yüz T kare. T dediğim değerim kaç geldi? otuz saniye. Bak, bitirdim. Burası otuz saniyeymiş. E yazdık buraya otuz saniye. Peki geldim bu süre zarfında bu arkadaşım da otuz saniye boyunca hareket etmeyecek mi aracım? Evet. Yani D mesafesini bu adam aslında yirmi çarpı otuzluk bir hızla gidecek. O zaman buraya geldim. Burası kaç yaptı? altı yüz metre. Demek ki ben D'lik mesafeye sahibim. Yani ben bombayı attıktan sonra araç toplamda altı yüz metre yol gitmiş. O zaman geldik. D gördüğüm yere de altı yüz metre yazabilirim. Hemen şunun üstüne yazalım şöyle. altı yüz metre. Evet, altı yüz yazdık. Burası kaç yaptım? Ee, iki yüz çarpı otuz, iki kere üç altı bin yapar. Eşittir. Burası altı bin metrelik bir yol almış. X artı D dedim. O zaman X'te kaç geldi? bin beş bin dört yüz. Bitti. Bakın bildiğin neyi kullanıyorum? Anam babam bağıntılardan, yani bir boyuttaki ivmeli hareketi kullanıyorum. Allah Allah. Yani var ya şurada sonlara geldik, böyle sıkışmaya başladı ha şeyler. E, kaçtır? beş bin dört yüz metre. Ki burada önemli olan ne aslında arkadaşım? Ben burada şu sıfırları da bir yazabilirsem neye dikkat etmem lazım? Bu arkadaşım x kadar yol alırken, yani başta aralarındaki mesafem x kadarken araç d kadar yol alıyor ve bu süre zarfında sen de bomban da x artı d kadar yol alması lazımmış. Evet, devam ediyoruz. Bu da arkadaşım çok güzel bir soru. Son sorumuz.
Sürtünmesiz ortamda X Y doğrultusuna atılan cisim Z noktasına düşmektedir. Buna göre X Y uzaklığındaki mesafe, yani e, neyi sormuş? X, yani menzili sormuş bana kısaca. Arkadaşım bak kırk beş metreye aslında bu şudur. Bu adamı ben attığım zaman bıraksam Y'ye kadar gidecekmiş. Yani kırk beş metre yükselecekmiş aslında diyor. Yani ben buradan buraya kırk beş metre yükselecektim. Fakat yer çekimi ivmesinden dolayı ben diyor buraya kırk beş metredeki alacağım sürelik, yani alacağım yoldaki süreyi sadece eğik atış yaparak kullandım diyor. Yani klasik şundan bahsediyor. beş metre miyim? Evet. İvmeli hareket yapacağım için ben bu arkadaşta neyi kullanacağım? H eşittir beş T kareyi kullanırım. beş eşittir beş T kare. beşi beşe böldüm. dokuz eşittir T kare. M kaç geldi? üç saniye. İşte bitti. Amaç zaten burada zamanı bulabilmek. Yani ben burada üç saniye mi gelmişim? Evet. O zaman bu adam bana diyecek arkadaşım ben buradan buraya toplamda uçuşum üç saniye sürdüğüne göre ben burada bir buçuk saniyede burayı da bir buçuk saniyede gelirim. Çünkü iniş ve çıkışlarımın birbirine eşit olması lazım. Bakın tekrar ediyorum. Bu adama ben normalde atıyorum kalemi. Kaleme attığım zaman kalem kırk beş metrelik yolu alırken ki alacağı süre yerine ya eğik atış yaparak o aldığı süreyi ne yapıyor? Eğik atışta harcıyor. O zaman ikisinde de eşit süre olacağım için arkadaşlar çıkışım ve inişim daima eşitim arkadaş. Ortamın sürtünmesi ihmal ediyorum. O zaman ne yaptım? Bir buçuk saniyede çıktım, bir buçuk saniyede indim. Peki hocam bu adam nasıl yapacak? Ya bunun yatayda bir hızı var, düşeyde bir hızı var. Ama bana yataydakini soruyor. E çok kolay bak geliyorum. otuz yedinin karşısı. Hatta bak şöyle de diyebilirsin. Yani hiç uğraşmadan. Bu adam bir buçuk saniyede mi çıkmış? Evet, yani katlara matlara girme. G çarpı T. E, G dediğim ne? on. E ben kaç saniyede çıkıyorum? Bir buçuk saniyede. Yani on beş bölü on. O zaman bu arkadaş onlar gittiğine göre bu adamın atılma hızı ne kadarmış? on beş metre bölü saniyeymiş. Bitti. Burası kaç? on beş. O zaman burası aslında ne oldu? otuz yedinin karşısı ya burası karşı kenar olacakları için. Burası üçün beş katı. O zaman burası kaç yapar? dördün beş katından yataydaki hızın kaç yaptı? yirmi metre bölü saniye. Bitti. Bak şimdi ben sorunun hepsini çıkarttım aslında bir süre sayesinde. O zaman burası üçün beş katı, dördün beş katı. Atılma hızımı da yazayım arkadaş. Ayıp olmasın hadi. beşin beş katından kaç yapar burası da? yirmi beş metre bölü saniyelik bir hız yapar. Yazdım. Kim? Benden ne istemiş? Yatay uzanlığı, uzaklığı istemiş ya. Arkadaşım yatayda bana yol aldıran kim? yirmilik hızım. Zaten bu yüzden bulmak zorundaydım ben bunu. Hemen geldim. Ee, yataydaki hızım ne kadar? yirmi çarpı kaç saniye uçuyorum? üç saniye uçuyorum. bir buçuk saniye falan deme. bir buçuk saniyede çıkıyorsun. üç saniyede uçtum. Demek ki yataydaki aldığı yol ne kadarmış? altmış metreymiş diyeceğiz.